Arkadaşlar burada iki tür bezelye ekmiştik. Bakın bunlar yaprak bezelye. Bu yaprak bezelye normal diğer bezelyeler gibi değil. Pazardan aldıklarınız gibi değil. Bunlar daha çok tanesi için değil, bu şekilde taze fasulye gibi yemeği yapılması için. Bakın bunlar da normal pazardan aldığımız bezelyeler. Hani konserve olarak yapılan bezelyeler. İçi tane tane oluyor. Bunlar şu anda daha tam olmadı, iç doldurmadı. Ama bunlar şu anda toplanmaya başladı. Çok da güzel görünüyorlar. Bu bezelyeyi bu şekilde de yiyebilirsiniz. Hatta bakın şöyle bir tanesinin tadına bakayım. Tadı çok güzel. Şimdi tekrardan kusura bakmayın. Ben böyle videoların sonunda tadına bakıyorum. Şimdi ilaçlamadığımız için de direktmen böyle dalından toplayıp yemesi de çok zevkli oluyor. Geçenlerde bir videonun altına bir takip, takipçim yorum yazmış. Bu sene ilk kez bezelye yetiştirdim ve yetiştirdiğim bezelyenin tadına baktığımda şeker gibi. Acaba bu bezelyede sorun mu var? Kullandığım organik gübrelerde mi sıkıntı var diye bana yazmış. Hayır arkadaşlar, bezelyeyi organik yollarla yetiştirirseniz Kendiniz yetiştirirseniz tadı çok güzel oluyor. Şeker gibi oluyor. İnanın yemeğini yapamazsınız. Şöyle bu şekilde yersiniz yani. Bizim evde kendi yetiştirdiğimiz bezelyeleri dolaba koyma şansımız yok. Eve götürdüğümüz anda çocuklar zaten hemen bitiriyorlar. Zaten çok büyük alanlarda da ekmiyoruz. Anca bu şekilde taze yemeğe yetiyor. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere yeni videolarda. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.